Malumunuz 7 Ekim'den bu yana ciddi anlamda cihat Müslümanların gündeminden düşmüştü. Şehadet Müslümanların gündeminden düşmüştü. Ama gelin görün ki Gazze'deki bir avuç Müslüman bütün dünya gündemine tabiri caizse oturttular. Ve ben diyorum ki Gazze bir okuldur. Gazze bir üniversitedir ve Gazze bir hayat nizamıdır. Şükür nasıl yapılır? Teslimiyet nasıl olunur? Ve Allah'ın dinine nasıl sahip çıkılır? Vatana nasıl sahip çıkılır? Bunu bizlere gösterdiler. Ve bizler dünya Müslümanları olarak ve Türkiye'li Müslümanları ve Urfalı Müslümanları olarak diyoruz ki canımızla, malımızla, zamanımızla, hayatımızla ve evladımızla biz şu anda Gazze'ye sahip çıkmak zorundayız. Maalesef diyorum ki dünya Müslümanları tarafından Gazze sahipsiz bırakıldı. Neden dolayı diyecek olursanız şu anda inanın ki bir Avrupa kadar veya bir gayrimüslim ülkeler tarafından yani gösterilmiş olan bu hassasiyet maalesef biz Müslümanlar tarafından gösterilmedi. Bizler de şu anda bütün dünya Yahudileri, Siyonistleri, gayrimüslimleri birleşerek Gazze'deki Müslümanları topyekün bir şekilde katlederken, soykırım yaparken ve nesli nesebi kurutulmaya çalışılırken bizler gerçekten gereken hassasiyeti bizler gösteremedik. Biz bugün gösterebilmiş olsaydık en azından mesela hani bir boykot diyoruz değil mi? Çok basit geliyor bizlere. Halbuki boykot onların can damarıdır. Onların tabiri caizse damarlarında dolaşan bir sıvı, bir kan, onları hayatta tutan ekonomik bir gösterge veya ekonomik bir yapıdır veya bir ambargodur diyelim buna. Biz ambargoya devam edeceğiz. Bunun yanında yine bizler elimizden geldiğince meydanları boş bırakmama adına, sürekli olarak gündeminde tutabilme adına elimizden geleni yapmak zorundayız. Bir de şu anda Allah razı olsun kardeşlerimizden şu anda malzemeleri içeri gönderebiliyoruz. Beşinci kez bizler Şanlıurfa İnfak-Der olarak şu anda İnşallah Mısır'a gideceğiz ve 15 tırlık bir insani yardım konvoyunu inşallah Gazze'li kardeşlerimize göndermiş olacağız. Tabii ki şunu söyleyeyim sizlere kardeşler. Biz bugün dünyada hep şunu söylediler. Dediler ki demir kubbesi var, gelişmiş uçakları, füzeleri var, teknolojileri var, helikopterleri var, bombaları var, şuyu var, şuyu var, buyu var dediler. Ama gelin görün ki ben şunu söylüyorum. İman varsa imkan var. Onların arkalarında bütün beşeri ideolojiler, güçler, kuvvetler, teknolojik silahları, kimyasal silahları, neleri varsa, neleri olursa olsun, biz eğer imanımız üzerine sabit kalırsak, bizim de arkamızda alemlerin Rabbi olan Yahudileri, Hristiyanları, gayrimüslimleri Yaratan ve bizi de yaratan Allah var. Biz biliyoruz ki Allah'ın gücü, kuvveti, kudreti her şeyin üstündedir. Ve biz biliyoruz ki burada vefat eden kardeşlerimiz, şehit olan kardeşlerimiz gerçekten şehittirler. Kardeşlerimiz bazen şunu söylüyor: Allah şehadetlerini kabul etsin. Ben böyle demiyorum. Allah şehadetlerini mübarek etsin. Çünkü gerçekten hani dedim ya, bazen 4-5 yaşındaki bir çocuğun teslimiyeti, söylediği sözler vallahi ne bir alimin, ne bir müftünün, ne bir hocanın, ne bir seydanın, ne bir imamın, ne bir alimin yani söyleyeceği sözlerden çok çok daha üstün. Ve şunu görüyoruz, son olarak şunu söyleyeyim. Bugün dikkat edersek Allah Resulü'nün Bedir Savaşı'ndaki esir edilmiş olan Müslümanların hayatına, gayrimüslimlerin veya müşriklerin hayatlarına baktığımız zaman şunu gördük. Yani onlar tam teslim olurken Allah Resulü demişti ki çözün ellerini. Ve bazı şartlar ileri sürmüştü. Ve o şartları yerine getirmiş olan müşrikleri serbest bırakmışlardı. Gelin görün ki şu anda an itibariyle esir takasında Siyonistlerin Müslümanlara, küçücük çocuklara, gençlere, yaşlılara göstermiş olduğu tabiri caizse o insanlık dışı muameleyi, bir de Hamas üyelerinin, İzzettin el-Kassam'ın askerlerinin, evlatlarının, öğrencilerinin o tutsak ettiği yaşlılar, bayanlar, gençler ve hatta kedilerine, çok af buyurun köpeklerine göstermiş olduğu değeri, kıymeti, efendime söyleyeyim misafirperverliği yine birçok insanın hidayetine vesile oldu. En güzel şeyini biz burada gördük ve biz biliyoruz iman varsa imkan vardır. İnşallah Allah-u Teala Azze ve Celle içimizden bir Ömer'i, bir Selahaddin Eyyubi, bir Yavuz Sultan Selim'i inşallah çıkarır ve hepimizi tek bir safta toplar ve inşallah bu zalimlere, bu kafirlere, bu siyonistlere nasıl bir dünya olması gerektiğini güzel bir şekilde Allah-u Teala bizim ellerimizle ve bizim içerisinde bulunmuş olduğumuz bir orduyla Cenab-ı Allah fethetmeyi nasip eylesin ve bizim o mazlumların intikamını bizim de içerisinde bizler de memur kılsın diyorum. Yoksa Allah yardım ederse yardım eder. Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Allah'ın bana ihtiyacı yok, sana ihtiyacı yok, hiçbir kimseye ihtiyacı yok. Allah'ın dediği kün feyekün ve iman ediyoruz ki inşallah bu dünyada onlar kazanacak, kıyamette de kazanacaklar ve bizler de inşallah kıyamet gününde Allahu Teala bir çocuğun dediği gibi sizi Allah'a şikayet edeceğim. Bu çok ağırdır. İnşallah o çocuk bizi Allah'a şikayet ederken bir nebzecik de olsa belki bizim bu yapmış olduğumuz küçücük amelleri Allahu Teala bizi bir tarafa belki ayırır da Rabbim yapmış olduğumuz amelleri kabul eder.